67. dönem Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek olan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ziyareti iptal edildi. Ziyaretin iptal edilmesine sebep olarak 30 Eylül'deki AK Parti Kongresi gösterildi. Başbakanlıktan yapılan yazılı açıklamada, Başbakan AK Parti 4. olan Büyük Kongresi ile ilgili çalışmalar ve program yoğunluğu nedeniyle ABD ziyaretini iptal etmiş bulunmaktadır denildi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Türkiye'yi Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun temsil edeceği açıklandı. Aslında Birleşmiş Milletler toplantısına Cumhurbaşkanı Abdullah Gül katılacaktı. Ancak sağlık nedenleriyle doktorları Gül'e yurt dışı gezilerini yasaklayınca kurul çalışmalarına Başbakan Erdoğan'ın katılacağı açıklanmıştı. Bu arada AK Parti'de 30 Eylül'de yapılacak kongrenin hazırlıkları tüm hızıyla sürüyor. Kongre için hem yurt içindeki hem de yurt dışında davetliler için davetiyeler bir süre önce gönderildi. Daveti alanlar da kongreye katılıp katılamayacaklarını partiye bildirmeye başladı.
خاصة ما تعلق بالملف السوري.
Bu kapsamda Mısır Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin kongreye katılacağı öğrenildi.
فعندما قال مرسي إن شعبي فلسطين.
Mursi'nin yanı sıra Irak'ın kuzeyindeki Bölgesel Kürt Yönetimi Başkanı Mesut Barzani ile Almanya eski Başbakanı Gerhard Schröder'in de büyük ihtimalle kongreye geleceği belirtildi. AK Parti yetkilileri yurt dışından 100'e yakın devlet adamı ve siyasetçinin kongreye katılmasının beklendiğini belirtti. Öte yandan AK Parti'nin kongre için BDP'yi davet etmediği bildirildi.